Evet, yine logaritmada tabanın üssü logaritmanın önüne bölme işlemi olarak gelir diyor. Bunu göstermeye çalışalım. A üzeri n tabanında b. Buna x diyelim. Yine ne olduğunu bilmiyoruz çünkü. X olsun. Bunu logaritmadan üslü ifadeye çeviriyoruz. Elde ettiğimiz şey b eşittir a üzeri n üzeri x. Şimdi üslü sayılardan üssün üssü n çarpı x'e eşit olduğunu biliyoruz. Daha sonra bu ifadeyi tekrar logaritmaya çeviriyoruz. Logaritma biliyoruz ki üssü bulurken bize yardım ediyordu. N çarpı x eşittir logaritma a tabanında b'ye eşittir. Ve en son hamlede de buradaki n'yi diğer tarafa <clears throat> bölme işlemi olarak göndermek. X eşittir. Şunun önünde bir 1 çarpanı olduğunu düşünün. 1 bölü n'yi buraya yazalım. Çarpı logaritma a tabanında b. Biz bunun neye eşit olduğunu bulmaya çalışıyorduk. X'i gördüğünüz gibi burada aradığımız cevaba ulaştık.